Türkiye'nin dünyada adını duyurmuş önemli kış turizmi noktalarından biri olan Palandöken Kayak Merkezi kayaksever akınına uğruyor. Merkez bu hafta sonu da çok sayıda ziyaretçiye ev sahipliği yaptı.
Palandöken Kayak Merkezi'nde çok güzel vakit geçiriyoruz. Kar kalınlığı ve kalitesi çok güzel. Tüm kayak severleri ya da kayak, snowboard sporu yapmak isteyen herkesi Erzurum'a bekliyoruz. Bu güzelliği kaçırmayın.
Gözde Kayak Merkezi Palandöken'de kayak yoğunluğu yaşanıyor. Kimisi karın tadını kayakla çıkarıyor, kimi snowboardla, kimi kızakla. Kış Erzurum'da bir başka. Çünkü kış sporlarının başında gelen kayağın tadı Erzurum'da çıkıyor. Hal böyle olunca kayak severler rotasını Erzurum'a çeviriyor. Havalimanına 20, kent merkezine 4 kilometre uzaklığıyla misafirlerine kolay ulaşım imkanı sunan Palandöken Kayak Merkezi'nde kayaksever yoğunluğu yaşanıyor. Hafta sonu tatilini Palandöken'de geçirmek isteyen aileler çocuklarıyla kızağa bindi. Yerli ve yabancı turistler kayakla snowboard yaparak eğlenceli vakit geçirdi.
Bak geliyor olabilir.